Arkadaşlar biz dişçiyiz.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Defne'nin babasını dişçiye götürüyoruz. Bakalım neler olacak. Baba ne hissediyor Defne?
Çok korkuyor.
Değil mi? Gidelim görelim bakalım neler olacak.
Korkuyorum.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Yürü, devam et.
Ulan.
Defne, sıra babana geldi diş, fark ettin mi?
Evet.
Sen kurtuldun. O yüzden mi mutlusun böyle?
Ne?
Ben kurtuldum diye mi mutlusun böyle?
Ne?
Sen kurtuldun ya, o yüzden mi mutlusun?
Evet.
<laughs>
Ama onu hiç acıtmıyor ki.
Acımıyor tabii ki. Uyuşturdular çünkü babanın dişini. Bir şey söyleyeceğim. Acısı öyle duramaz zaten.
Ne?
Acımış olsa öyle duramaz zaten. Uyuşturdular ya, acımıyor. Peki babaya ne yapacaklarmış biliyor musun?
O ne?
Kanal tedavi.
Aa, çivi gibi bir şey var. O ne?
Oradaki çürükleri temizliyor.
Takmayalım, iğne var. Vesaire alabilir miyim?
Defnoş, oradaki çürükleri temizliyor.
Ne şu ne?
Röntgen çekiliyor. Pratik bir röntgen şu anda. Şey olan dişine bakacaklar. Hasarlı olan dişine.
Niye bu onlara hareket ediyor?
Heyecanlandığı için. Defne sana bakayım.
Ne?
Bak röntgenini çekecekler yakından. Bak orada bakıyorlar sorunlu dişe. Sana seninkine de bakmışlar, hatırladın mı?
Nerede?
Bak orada.
Hangisi peki? Uzun olan mı?
Galiba arada boşluk var herhalde, orası sıkıntılı. Ben anlamıyorum o kadarından. Anlasam ben de diş hekimi olurdum.
Anne.
Hı.
Bizimki gibi yapıyor babamınkinde.
Evet, çünkü seninkine de dolgu yapmışlardı ya.
Ama benimkinin aynı dolgusu. Büyüklerinki değişik değil miydi?
Değişik biraz seninkinden. Seninki biraz daha hamur gibi basit bir dolgu. Büyüklerinki biraz daha farklı.
Ama hamurlar mı?
Daha derine yapılıyor.
Hamurları mı? İ- iğne olayı mı? Farklı.
Tabii iğne de yaptılar ki uyuşsun diye.
Flörtümü çalıştı. Anne flörtümü çalıştı.
Evet. Ağzındaki tükürükleri temizliyor pil hortumuyla.
Bu ne şöyle
Ne annişko? Ne dedin?
Ne? Babamın dişlerini sökeceğim.
<laughs> Ne yapılıyor biliyor musun?
Ne?
Kanal tedavi deniyor buna.
Ha tamam.
Evet.
O ne?
Şimdi oradaki çürük sızlatıyor, ağrı yapıyor ya. Oradaki sinirleri temizliyorlar. Çürükleri temizliyorlar, dolduruyorlar. Ağrı yapmıyor. Bak jel dolduruyor.
Ne?
Sana da yapmışlardı ya, jel doldurmuştu. Bak ondan yapıyorlar.
Annem o mavi yerde ama.
Belki seninkini bilerek öyle kullanmıştır Yağmur abla. Hı hı.
Niye benimki maviydi onunki beyaz?
Seninki şirinler dişi olsun diye. <laughs>
Ne?
Efendim?
Namazını ölçüyor gibi oluyor ses çıkıyor.
Ne ölçüm gibi?
Namazını ölçüyor gibi ses çıkıyor.
Namaz değil o, nabız.
Kız
Nabız ölçümü gibi, evet. <laughs>
babamın dişliğini. Anne. Bu ses de işte.
Na efendim?
Anne. Babamın dişliğini sökeceğim.
Hayır. Şimdi babanı korkutacaksın sonra.
Sıkacağız.
Defne.
Ne?
Baban transa geçti.
Ne?
Baban gözlerini kapattı, bir daha açmıyor. Evet. Babamızın dişleri yapıldı. Dişi daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi ikinci seansı olacak. Onu da başka bir gün gelecek. Ama bugün için sonlandırdık. Şimdi nereye gidiyoruz Defne Derin?
Hayır.
Markete gidiyoruz.
Yok o markete.
Defne markete gitmek istedi çünkü. Evet.
Annem bana bir şey alacak.
Var mıydı orada hatırlamıyorum ama ha söyleyeyim.
Kek varsa var.
Tamam, varsa alacağız.
Var. Slime alacak.
Evet, varsa bakacağız. Gidelim bakalım.
Slime videosu da çekeriz size.
Tamam, gidip bakalım şimdi. Yürü Defne. Oyuncak bölümüne git. Varsa orada vardır.
Bence de slime.
Evet, hadi yürü.
Slime, slime, slime.
Evet, Defne'ye söz vermiştik. Babasının diş işlemi bitince slime alacağız diye. İnşallah vardır vallahi. Buradaki markete girdik ama bilmiyorum olup olmadığını.
Slime var mı?
Oyuncak bölümündeyiz ama acaba nerede olabilir? Bence soralım. Burada değil çünkü Defne, evet.
Burada olmazsa sizin eşyanızı alalım başka bir markete.
Oldu. <laughs> Market market gezecek miyiz Defne?
Evet.
Dur bakalım, yağlara zam geldi demişlerdi.
Arkadaşlar.
Efendim?
Keşke biz video daha geç bütün markete turlayıp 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 müzik o gibi yaptım.
Nature'de olması lazım. İsterseniz oraya gidelim.
Evet, bence de öyle.
Ama bir soralım. Varsa hiç gitmeyelim ya. Hani kasanın orada da olabilir çünkü. Bakalım be.
Kasan oldu olmasa yok.
Tamam hadi.
Babamın dediği markete.
Olur. Başka alacağımız bir şey var mıydı?
Şalgam. Şalgam.
Ne olabilir mi? Aa, burada. Bir tane kalmış Defne ama.
Alacağım.
Soralım, başka var mı? Onlar slime mı? Eğlenceli akış diyor. Evet, slime bunlar. İçinde var. Seç, bulduk.
Hmm. Pembe.
Tamam. Aa, döktük hepsini.
Oo, evet. Bu akış.
Şimdi alacağımız bir şey varsa alalım artık, başka markete gitmeyiz. Yok değil mi arkadaşlar? Defne Derin, bakayım nasıl bir şey aldın.
Pembe akış.
Pembe akışkan. Cips de alalım mı?
Tamam, cips almayalım.
Almayalım diyor babası, gel.
Hadi bakalım. Senin istediğin bir şey var mı hayatım?
Sen var mı?
Galiba yok. Evde bir sürü eksik var ama alışverişe çıkacağız daha sonra. Şu anda ne alacağımızı bilmiyorum.
Onlar gidelim. Bu kadar.
O zaman gidelim. Ekmeğimiz vardı değil mi? Evet, slime'ını buldu sonunda Defne ve alıyoruz arkadaşlar.
Oynak slime.
Oynak slime. Bakayım. Hiç oynamıyor. Donmuş slime. Topu düşürdün. Al onu. <laughs> İşte evet. Ay ona bakayım Defne. Bu ne? Dino. Bir tane dino.
Aldın mı slime?
Bak. Ben de evet aldık. Nerede slime'ın? <laughs> Ah saçımı çektin.
Slime.
Tamam yürü. Mutlu oldun mu Defne?
Evet.
Ama bir şartım var. Slime oynarken mümkünse tepsinin içinde ve hiçbir yere dökmeden oynayacaksın bak. O lekeler çıkmıyor.
Tamam.
Tamam mı? Aferin sana. Hadi yürüyelim. Hadi Defne'nin en sevdiği cips buradaydı zaten. Buradan alalım. Değil mi Defne?
Yine limon falan yani.
Evet. İstediysen al bir tane.
Tamam.
Hadi al. Yürü bakalım cipslere doğru. Nerede Defne sen bul hadi. Hangisiydi senin sevdiğin cips? Nerede? Aa burada yok. Aa evet bu. Sadesi. Defne'nin en sevdiği cips ama altta kalmış aşkım. Hepsi bitmiş. Şunu kaldır ben alayım. Şöyle tut.
Açık değildir ki.
İşte çıkarttım. <laughs> Al bakalım. O zaman şöyle bir gezineyim ben de madem geldik buraya kadar. Yine bak burada markette reyonlar değişmiş fark ettin mi?
Nerede?
Bak buralar değişmiş. Böyle değildi hatırlıyor musun?
Nasıldı?
Sadece bunlar vardı. Bu reyonda bunlar yoktu böyle üstünde. Hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet.
Daha güzel yapmışlar.
Daha mı güzel olmuş?
Sirke milke burada da öyle şeyler var. Ne cici bebe.
Turşuları falan koymuşlar. Evet.
Bir yana, bir yana.
Ne alıyorsunuz? Çilek reçeli ve kaymak.
Kaymak ve çilek reçeli.
Tamam.
Seviyorum.
Hemen çok severim ben.
Evet.
Baba da kaymakla çilek reçelini seviyor. Ben de aslında vişne reçelini daha çok seviyorum ama canım istemiyor şu anda.
Al.
Zaten yok.
Tutar mısın?
Vardır ya. Şu işte.
Ha, aha, vişne. Yo, çilek, kocaman çilek aldın. O bittikten sonra vişne alalım ya. Ne yapacağım?
İki tane küçük bir çilek bir şey alak. Vişne alak.
Vişne mi alalım? Öyle yapalım hadi.
Yan yana zaten yani bir işine için.
Aynen.
Artık gidelim bence. Ben babamı takip ediyorum.
Defne hemen eve gitmek istiyor. Sebebi de şu, düşün abur cubur bile almıyor. Neden Defne? Slime oynamak için. Ne güzel. Bir daha istediği bir şeyi alıp direkt marketten çıkabiliriz. <laughs> Hadi yürü. Defne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum. İzimi de çıkarttım.
Biz gidiyoruz ama.
Ah, atlayayım ki buradan ben. Atlayayım.
Atla bakayım.
Atlayayım, atlayayım, atlayayım. Babam gelsin de atlayayım.
Tamam hadi bekliyorum. Babanın işi bitsin.
Atlayayım, atlayayım, atlayayım.
Hadi.
Hoppala, bitti bu kadar.
Ay senin boyun uzamış. Sen oradan atlayamıyordun ki.
Atladım artık.
Defne senin boyun uzamış. Bir ay önce oradan atlayamıyordun sen. Aa!
Güle güle.
Çok şaşırdım. Aa Defne bak taşınma var en üst kata.
Üç kaza.
Gördün mü? Taşınıyorlar hem de en üst katta.
Niye arkana geleyim baba?
Üstüne bir şey düşmesin diye anneciğim. Belli mi olur? Belki bir şey düşer. Evet. Bizim yan bloğumuzun hemen en üst katından taşınıyorlar.
O zaman B blok ama.
Evet.
B.
Defneciğim artık videomuzu bir veda edelim bence, eve geldik.
Tamam baba bekle. Baba sakın sakın like atmayı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.